İddiadan yılın fırsatı. Daha yüksek oranlar sadece 5000'e yakın iddia bayisi ve sadece iddia.com'da. Siz de kuponunuzu kral oranlarla hazırlayın. Çok daha fazla kazanın.
Herkese merhaba, voleye hoş geldiniz. Geleceğe dönüşte yeni sezona an itibarıyla başladık. Mustafa Demirtaş'la birlikte.
Hoş geldin. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun yeni sezon. Yeni sezona başlarken bir yandan maçlar başladı ama transfer dönemi de devam ediyor. Takımların kadrolarına bakacağız. Transferde neye ihtiyaçları var? Kulüpler ne düşünüyor? Bu düşündükleri aslında doğru hamleler mi yoksa başka yapmaları gereken hamleler olabilir mi? Bunları değerlendireceğiz. İlk bölümde Fenerbahçe'yi konuşacağız. Fenerbahçe ligde ve Avrupa'da galibiyetle başladı.
Hı hı.
Birer sıfırlık iki galibiyet ama çok fazla sakatlık var, çok fazla eksik var. Avrupa maçına santrforsuz çıkmış bir Fenerbahçe'den bahsediyoruz. Genç oyuncuların takıma belki de beklenenden daha erken entegre edilmek zorunda kaldığı bir durumdan bahsediyoruz.
Hı hı.
Her ne kadar Pereira genç oldukları için değil, iyi oldukları için oynattım diyor. Böyle düşünen bir hocadır bu arada. Önceki döneminde de öyleydi.
Evet.
Ama yani dünkü maçta Mesut çıktı, Muhammed girdi. Maçı kurtaran adam oldu.
Hı hı.
Fenerbahçe Başkan Ali Koç diyor ki 3 transfer yapacağız. 4 de olabilir hesabını uydurabilirsek. Konuşulan şu: santrfor kesin.
Hı hı.
Bir merkez orta saha ve dörtlünün solu.
Evet, ilk üç o.
İlk üç o. Uydurulabilirse beklenti sağ tarafa adam alınması yönünde.
Hı.
Ama yani o dördüncü isim büyük ihtimalle fırsat transferi olacak. 31'inde Avrupa'da transfer bitiyor. Türkiye'de 8 Eylül'e kadar ama Avrupa'ya da 2 Eylül'de kadro veriyorsunuz.
Evet. Hı hı.
Yani Helsinki'nin rövanş maçı transferde birçok şeyi de değiştirebilir bu arada.
Doğru. O zaman Fenerbahçe'nin şu anda gözüken ideal 11'inden ne eksik kaldı? Nasıl bir oyuncu modeli eksik kaldı? Oradan ilerleyelim. Hani gelecek oyuncu ne tip olmalı?
Tamam.
Zaten savunma artık belli oldu. Altay eğer bir yerli oyuncuda problem olmazsa, hani yerli oyuncu dağıtımında problem olmazsa Tisserand ana 11'de var bence artık. Kim Min-jae direkt hocanın zaten istediği oyuncu. Szalai ki savunma hattı gayet ideal bence bu formasyon için çok çok ideal. Ona ileride değineceğiz. Çünkü Vitor Pereira da çok güzel bir basın toplantısı yaptı. Oynamak istediğini, neden bu formasyonu seçtiğini, bu formasyon içinde oyunculardan ne beklediğini her şeyi anlattı bence. O yüzden bununla da paralel birlikte gidebiliriz. Orta sahada şu anda Gustavo Zayt zaten net gözüküyor ki bütün hazırlık maçlarında da ana planda o vardı. Lige de öyle başlandı. Hala kanat beklerinde bir şey var.
Merkezde tamam mı Fenerbahçe sence?
Yok, o zaman ilk soru işaretini oraya koyalım.
Tamam, koyalım. Ozan da gitti.
Şimdi ilk önce biraz Ozan'dan bahsedelim. Çünkü burada da biraz ikiye ayrılmış. Yani çok böyle tam kadro oturmadan Ozan'ın çok da acayip böyle fiyat olmayan bir fiyatlara göndermek mantıklı mıydı? Bu sistemde koyacak yer var mıydı yok muydu? Ona biraz değinelim. Bence Ozan burada ki daha sezon açılırken bahsediyorduk bundan. Bu sistemde Ozan'ın bence tek oynayabileceği yer sağ kanat bekiydi. O da hani böyle ilk Bursaspor'da özellikle Şenol Güneş zamanındaki Ozan merkez orta sahada oynuyordu ama temposundan bahsediyorum. Öyle bir tempoya sahip olduğu zaman gerçekten sağ kanat beki için çok ideal bir oyuncu. Çünkü hem merkezleşebiliyor hem topsuz koşuyla burada santrafor'a destek verecek bir oyuncu. Hem zaten sağ bek orijinli olduğu için buralarda gelebilecek bir oyuncu. Ki buradan Ozan Vitor Pereira'nın satır aralarında söylediği çok güzel bir şey var. Oradan gireyim. Diyor ki evet ben üçlü oynuyormuş gibi gözüküyorum ama aslında maç içerisinde sık sık formasyon, aslında diziliş değiştirebiliriz. Önemli olan burada davranışlarımız. Yani sürekli bunu çok sık kullandı. Hani mentalite olarak bizim nasıl bir oyun tarzını kabul ediyoruz o önemli. Yani önde mi basıyoruz, geride mi karşılıyoruz? Yani şunu demek istiyor. Ben derim ki 2-2-4 oynuyorum. 4 tane santraforla oynuyorum dersin mesela ama savunmayı tamamen geride kurarsın. Kendi kalene gömülü oynarsın. O santrafor dediğin oyuncular aslında bekine yapışık oynar. Aslında hiç de ofansif oynamazsın.
Bu çok önemli bir nokta. Bu mesleğe girmeden önce oyunu belirleyenin diziliş olduğunu düşünürdüm. Ama bu işe girdikten sonra birçok teknik adamla, antrenörle, sporcuyla konuşma şansımız olduğunda herkes, ya dizilişe o kadar takılmayın.
Evet.
Önemli olan stratejidir, nasıl oynadığınızdır. Bazısı geride kabul eder, bazısı önde baskılı oynamak ister.
Hı hı.
İşte bazısı kanatları daha aktif kullanır, bazısı merkezi düşünür savunmada ya da hücumda.
Hı hı.
Bazısı geçişlere önem verir.
Evet.
Nasıl strateji kurduğunuz önemlidir. Yani bir takım üçlü oynar, diğer takım da üçlü oynar ama o kadar farklı iki stratejileri vardır ki apayrı iki takım görürsünüz.
Hı hı. Aynen. Mesela geçen sezonda Erol Bulut döneminde şundan bahsediyorduk ki aslında Sosa, Pelkas, Mert Hakan gibi üçlü orta sahayla da oynayabilir Fenerbahçe ama bunu oyun formatıyla desteklemen lazım. Yani oyun aklıyla, oyun felsefesiyle desteklemek lazım. Desteklemen lazım. Çünkü o üç orta sahayla topu geride beklersen hiçbir çözüm üretemezsin. Ama önde kazanırsan fark yaratabilirler. Bunun gibi şeyler. Bir de Manchester City örneği verdi hoca.
Hı hı.
O da çok doğru bir örnekti. Diyor ki Manchester City mesela sahada 4-3-3 görüyorsunuz ama diyor ki ben bütün hatlarında zaman zaman 5 oyuncu görüyorum.
Hı hı.
Yani o hep işte o bahsettiğimiz Cancelo örneği.
Chelsea'de şampiyon oynamışlar.
Cancelo sürekli merkeze kayıyor. Bir de mesela sahte 9 dediğimiz 9 numarada merkeze kayıyor. Cancelo çıkıyor. Bir anda hakikaten 5 tane orta sahası oluyor. Aynı şekilde savunmada aynı şey yapıyor. Aynı şekilde 8 numaraların ceza sahasını atıyor. İlkay başta olmak üzere. Bir anda hücumda da 5 kişi oluyorsunuz. Aslında Fenerbahçe'nin de istediği şey bu. Daha doğrusu Vitor Pereira'nın.
Tabii. Bir de şunu söyledi. Dedi ki bir kanat bekimi çıkardım ileri.
Bir kanat bekimde savunma güvenliğini sağladı.
Hı hı.
Ne olduk diyor. Bu sefer dörtlüye döndük.
Dörtlü oldum diyor.
Yani ona o kadar o zaman takılmayın dedi oradaki dizilişimize. Biz yani bu üçlü savunmada hep konuşulan sahanın her bölgesinde bir oyuncu fazla olabilme avantajınız var.
Hı hı.
Eğer karşı takım standart dörtlüyle oynuyorsa.
Evet.
Ozan Tufan'ı yani sonuç olarak Ozan Tufan'ın gönderilmesini nasıl değerlendiriyorsun?
Hı hı. Burası için düşünülmüyorsa, merkez için düşünüldüyse tamamen planlamada. Bu arada sağ kanat beki dışında bence şu forvet arkasındaki ikili oyuncu var ya, Pelkas oynuyor ana planda.
Evet, evet.
Bence diğer oynayabileceği bölge de burasıydı Ozan Tufan'ın. Çünkü ben Ozan Tufan'ı son dönemde bir merkez oyuncusundan daha çok bir hücum oyuncusu olarak görmeye başladım. Ki akla gelen, yani Ozan Tufan'ın iyi aksiyonları aklımıza gelen hep bu dribbling, dribbling üstüne şut. Sahada görünmüyorken bir anda ortaya çıkıp işte Beşiktaş maçı var mesela, çok akılda kalmış ama ben o maçın istatistiklerine baktım. Topla buluşma sayısı aslında çok az. Ama çok iyi bir gol atıp maçı kurtardığı için bir anda akılda hani maçı çeviren, oyunuyla tamamen maçı çeviren bir oyuncuymuş gibi kalıyor.
Peki orada İrfan, Mesut ve Pelkas'ın önüne koyar mısın? Hatta Mert Hakan Yandaş.
Pelkas'la değişmeli oynayabilirdi çünkü topsuz koşusu var. Fizik olarak caydırıcı bir oyuncu, bekleri yoracak bir oyuncu. Yani burada oyun kurucu bir forvet arkası oluyor İrfan ya da Mesut. Ara paslara hareketlenecek bir oyuncu. Yani zorlama olurdu tabii.
Ama daha fazla beceri beklemez misin oradaki adamdan?
Tabii zorlama olurdu. Ama yok, demek istediğim bu sistemde buralara koyabiliyorum.
Anladım, anladım, anladım.
Merkeze neden koyamıyorum? Şimdi bu sistemde ki bu sistemi hemen hemen bütün oynayan bütün takımlarda durum şu. İki merkezi, bir tanesi de 6 numara özellikle daha tutucu Gustavo gibi. Daha pozisyon alma zekası olan, savunmayı hamle becerisi ve en çok %70 oranında pozisyon alma zekasıyla yapan oyuncu. Ozan Tufan bu mu? Bence değil.
Değil, kesinlikle değil.
Ozan Tufan'ın pozisyon alma becerisi gelişmedi. Yani ben Ozan'ı hiç böyle ya çok doğru pozisyon aldı, pas arası yaptı öyle tarif etmezsin.
Öyle tarif etmeyiz. Hı hı.
Ozan hep böyle hareket halinde hatırlıyoruz sürekli. Diğer oyuncu da oyun kurma zekası olacak bir oyuncu ve hareketli yine ama bu hareket şey değil. Aldım topu dribbling yaptım gibi bir hareket değil. Çünkü öyle bir alan olmuyor bu sistemde. Sağ kanat beki var yanında ya da ters tarafta oyuncusu sol kanat beki. Önünde zaten 10 numara özellikle bir ofansif orta saha var. Alan dar. Bu dar alanda buradaki işte Zayt'ın oynadığı bölgedeki oyuncular şu bekleniyor. Aldın 6 numara, yani yanındaki merkeze verdin, hareketlendin, bir daha top aldın. Yani uç bir örnek de hani aklarda bir örnek olsun diye söylüyorum. Pedri'nin yaptığı mesela İspanya'da. Al ver işte set oyunu takım otururken daha böyle dengeli oturmasını sağlayacak. Hücuma dengeli şekilde destek verecek bir daha oyun kurucu 8 numara.
Gustavo Paulinho olur muydu?
Paulinho da tam bir oyuncu değil. Paulinho da bayağı Ozan'ın çok iyi olmuş hali. <laughs> Ya skorer 8 numara.
Raichu.
<laughs> Bu yani Sosa'nın daha böyle daha atletik halinden bahsedebiliriz. Yani Sosa öyle bir oyuncu çünkü. Tam olarak merkezde oyun kuran bir oyuncu.
Evet, savunması da tabii.
Savunmada pozisyon alma zekası var ama yani koşu kalitesi onun da yetmeyebilir hani bu yaşında. Hem yanında Gustavo varken biraz temposuz kalabilirsin. Çünkü aynı şekilde Pereira topu da önde kazanmak istediğini bahsetti ya. Orada biraz da biraz daha enerjik bir oyuncu gerekiyor. Hem biraz enerjik hem de bu oyunu, yani bu set oyununu yapabilecek bir oyuncu ihtiyacı var 8 numarada. Yani Zajc ana planda var ama alternatif olarak da Ozan gittikten sonra bir tane oyuncu gerekiyor oraya.
Yani sen Zajc'ın aynı modelin daha iyisi olmalı fikrinde misin?
Daha iyisi olursa ne ala ama sonuçta harcama limitleri diye bir şey var.
Yok. Tamam.
Olabiliyorsa <laughs> olur.
Ama o model bir oyuncu tamamdır diyorsun yani rol olarak.
Evet. Evet, aynen.